Merhaba millet, teşekkür ederim bu videoya geldiğiniz için. Eğer severseniz beğenebilirsiniz. Beni birazcık severseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Fotoğraflarımı görmek isterseniz Instagram'a gidebilirsiniz. Bugün yine Episode oynadığım bir video çekiyorum. Eğer Episode oynadığım videoları daha önce hiç görmediyseniz yukarı koyacağım, bakabilirsiniz. Başka oyunlar oynadığım videolar da çekmiştim. Onları görmek için yine yukarı bakabilirsiniz. Ben oraya koyuyorum. Öyleyse sizi videoya gönderiyorum.
He's living with you and he's single.
Good, you're lucky.
Seninle beraber yaşıyor ve single mı?
Oh my God!
İnanılmaz şanslısın.
Candy, chill out. Nothing can happen.
Hiçbir şey olamaz, abartma. Why not? Neden olmasın? He's supposed to watch over me. I don't know if he likes me. I don't like him. Beni beğeniyor mu emin değilim. Ben onu beğenmiyorum bile yani. Öylesine bir etkilenme. Ben tabii ki I don't like him diyeceğim. I don't like him very much. Öyle çok da bayıldığım bir adam değil. Also, he's my dad's friend. Yani olacak iş değil. Babamın arkadaşı ayrıca.
Even if I were attracted to him, nothing could ever happen between us.
Ne olursa olsun aramızda hiçbir şey olma ihtimali yok. Benden etkilenmiş bile olsa. Hayley. Beni takip etmiş ya. You forgot your backpack at the bus stop. Otobüs durağında çantanı unutmuşsun. Gerçekten aklım bir karış havada. Başka açıklaması yok. İnsan çantasını unutur ya otobüs durağında her şeyim içinde. Oh no. Hayır. Bir de gitmişiz o adamı anlatıyoruz arkadaşımıza. Bizim bir kere telefonumuz, paramız, kitaplarımız, her şeyimiz nerede yani? Ah, thanks for dropping it off. İlk defa bir işime yaradın. No problem. Sorun değil. Do you think he heard that? Sence duymuş mudur? İnşallah duymuştur. Rezil oluruz ve adam bizi bırakır. You want me to lie? Yalan söylememi mi istiyorsun? Allah kahretsin. Bir de rezil olmam eksikti gerçekten. I'm not sure about that. Emin değilim.
I swear I could see a flicker of heat in his eyes.
Don't be ridiculous.
Don't be ridiculous, Andrea.
Komik olma. What?
Good morning. Günaydın. That's not a healthy breakfast. Bu sağlıklı bir kahvaltı değil. Doktor mu oldun başıma? No, but it's delicious.
Very delicious.
Sağlıklı olmayabilir ama lezzetli. İki lokma bir şey yiyeceğim. Allah aşkına rahat ver ya. Much better. Böyle daha iyi. Kime göre, neye göre? I'm not hungry anymore. Artık aç değilim. Are you ready to leave? I definitely don't need to ride from you. I already have a ride. Senin beni getirip götürmene ihtiyacım yok. Your boyfriend? Yes. Your dad told me about him. Babam bana ondan bahsetmişti. Of course he did. Tabii ki bahsetmiştir. Don't worry, I won't forget about you, babe. <laughs> Anyway, he should be here now. Neyse, o da gelir birazdan. Biz tabii ki yine tavrımızı koymayı ihmal etmiyoruz. Bye. Get in the car. Arabaya bin. No, he will come. Hayır, o gelecek. Kesin o da gelmez, biz bu adama kalırız. Öyle bir his geldi içimden. Tam tahmin ettiğim gibi 15 dakikadır bekliyorum ve sevgilim beni ekiyor. Get in the car, please. Lütfen arabaya bin. Bineceğim herhalde, başka çarem kalmadı. I guess there are worse things. You're acting like my dad now. Aynı babam gibi davranıyorsun. Thanks. Efendi efendi teşekkür ederim en azından. Don't say a thing. Tek kelime ettiğini duymayacağım. I haven't said anything. Daha bir şey söylemedim ki. Ne bu atar gider. What I don't get is... I said don't say a thing. Sana konuşma dedim. Anlamıyor musun? Kes sesini ya.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Fine, whatever. So, what music do you listen to?
Estetik surgery yaptım abi.
Are we really doing this? I want to get to know you. Seni tanımak istiyorum.
2,5 milyar maaşla bana bakabileceğine aklın kesiyor mu? Ben masraflı bir bayanım.
Ya şimdi onu konuşalım.
Aksesuarıma çok düşkünüm.
Doğrudur.
Yaşantı tarzım çok farklı.
Ha, bakarım.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Yani.
Alright, fine. I listen to a little bit of everything. Her türden dinlediğim şarkılar var. Tabiri caizse aşure kazanı. Any favorites? Pop dinleyelim. En çok bilinen yeni şarkılardan. I'm mostly into the latest pop stuff. That's cool. What about you? Same as you, a little bit of everything. Thanks for the ride. Bıraktığın için teşekkürler. No problem. Sorun değil. You don't have to drive me to school every morning. Her sabah beni okula götürmek zorunda değilsin. Peşimi bırakmayacak, anladım ben artık. Yes, I do. Evet, zorundayım. Why? Neden? I bet I can drive better than you can. I was fine with taking the bus. I'm perfectly capable of taking care of myself. İddiasına girerim ki senden daha iyi araba kullanırım. Otobüsümü beklerken ben gayet mutluydum aslında. Allah'a şükür kendime mukayyet olabiliyorum. İçimden I bet I can drive better than you can seçeneğini işaretlemek geliyor ama o zaman da öyle mi? Arabayı sen sür gezelim diyecek bu adam. O yüzden kendimize mukayyet olabildiğimizi hatırlatalım ona yine. I'm sure you are. Evet, kesinlikle öyledir.
But I have orders from your dad.
Fakat babanın istekleri var. Babam da beni bu kadar sıkıştırmazdı ya. Bu adam atıyor bence. He's treating me like a kid. Babam beni hala küçük bir kız olarak görüyor. Fazla korumacı yani. Not my problem. Bu benim sorunum değil. Senin sorunun değilse benimle ilgilenmezsin. I'll see you tonight. Stay out of trouble. Yes. Why? You were supposed to pick me up this morning. Was I? Öyle miydi? Ben seni almaya mı gelecektim? Biraz sorumsuz sanki ya. How could you forget?
Bunu nasıl unutabildin? You told me that last night when we talked on the phone. Dün telefonda konuştuğumuzda bana söylemiştin ya. Bu çocuğa kesinlikle ters davranıp onu kaybetmeyeceğim. Ki şu adamla beraber olmayayım diye hatırlatalım ona. You can't seriously expect me to remember every little thing I say to you. Bu çocuk da toksik çıktı ya. İnanmıyorum. <laughs> Böyle bir hikaye olamaz. Sırf o adamla beraber olabilmem için her türlü imkan var. Fine, then don't accept us to date anymore. Hayır, ayrılmayalım lütfen. Sen de o zaman seninle date'e çıkmamı bekleme demeyelim. What?
Bilmem kime.
Babe, come on.
Of course, you're right.
Bu çocuğun da red flagları var fark ettiyseniz. Hem umursamıyor bizi, hem kendini çok iyi gösteriyor, hem de bizi suçlu hissettiriyor. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.